Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz Audi S üç aracımız için bir yayın başlattık. iki sıfır Turbo F S I Quattro üç yüz on beygir aracımız için ne işlemler yapmışız? Arka kısımda egzoz uçlarımızı uygulamışız. Arka kısımda şöyle gösterelim. T varex'imiz var. Yani sağ ve sol taraftan eşit hava vermesi için bir varex uygulamışız. Varex'imizin sağ ve arka ve sol kısımları sekiz milim krom flanşlı. Yine S üç çıkışlarımızın üzerine kelepçe koymuşuz. Daha temiz bir işçilik olması için. Borularımız burada çapar olarak gördüğünüz gibi genişlemiş. yetmişlik borularımızı yapmışız. Burada bir spor susturucumuz var. Bu kısma kadar geliyoruz. Burada yine flanşlarımız downpipe'a kadar devam ediyoruz. Arabamıza yazılım da yaptık. Gayet güzel oldu. İndirelim. Ön tarafta burada bir e, aero tampon dönüşüm projemiz var. Buradan itibaren susturucumuzu, test susturucumuzu koyuyoruz. Sağ ve sol tarafa borularımızı yapıyoruz. yüz on dörtlük, yüz yirmilik egzoz uçlarımızı uyguluyoruz. Ön tarafta yine yapımı devam eden bir Opel Insignia'mız var. Arka kısımda bir difüzör işlemleri yapılmış. Kare egzoz uçlarımızı uygulamışız. Şöyle gösterelim. Arkadan bir Y-pipe yapmışız. Direkt bu kısımdan flanşlı şekilde. Kendi orijinal borusuna geçmesini de koymuşuz. Cıvatadan sökülüp istendiği gibi çıkartılabilir. Araba dizel olduğu için muayenede problem yaşanmaz. Direkt buradan sağ sol borular yapılmış. Gayet güzel olmuş. Sahibine hayırlı olsun. Kolay gelsin ustacığım. Evet, şimdi güzel bir ses dinletelim ve arabamızın sahibiyle bir hasbihal edelim. Yine şu anda şöyle gösterelim. Yurt dışına gidecek, Kazakistan'a gidecek bir malımız var. Dünyanın her yerine kargo yapma, kargo gönderimi yapmaktayız. Kazakistan'a gidecek. P T T ile de gönderebilirdik. Ama kendi firmasıyla göndereceğiz. Lojistik firmasıyla oradan gönderim yapacak. Ürün Kazakistan'a. Hayırlı olsun. Burada yine şehir dışı gidecek Aydın Kuşadası'na Akrapoviçlerimiz varmış.
Aydın Kuşadası.
Kumanda alalım. Hazır mıyız Berk Bey? Maestro. Sessiz moddayız. Sesli modda dışarıdayız. Öne alalım mı?
Biraz. Orası biraz sıkışık. Geriden başlayalım. Gel, geri gel. Orada yavaşlarsın. Güzel egzoz, sağlam şoför. Güzel iş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yoğun bir tempo hizmet vermeye devam ediyoruz. Adres Egzoz Sepeti. Dünyanın her yerine elhamdülillah gönderim yapıyoruz. P T T'nin gönderdiği, hakkını verenler de bugün R S üç var.
S üç.
S üç, R S üçe gidiyor aklım. Evet. Mustang geldi herhalde. Gaza geldi ama ses yok. Gel bir egzoz yapalım ondan sonra git. Evet, şimdi arabamızın sahibini ve abisini konuşturalım bakalım, fikirlerini alalım. Ne diyecekler? Olmuş mu reisim? Benim arabada orijinalde çatara patara vardı diyordu. Şimdi nasıl olmuş çatara patara?
Aynen. İşin açığı bu kadar beklemiyordum. Gelip görmek lazım. Mükemmel. Muazzam.
Hakkını vermiş miyiz?
Helal olsun. Emeğinize sağlık.
Gel. Evet, arabamızın sahibini ve abisini alalım öyle gel. Gel abi gel.
Araçta konfor yok bu arada. Tamamen orijinal. Allah'tan yok yani.
Gel abi gel. Gel abi gir şu kadraja gir gel. Abi hoş geldiniz.
Eyvallah abi, boş verin.
Ayağınıza sağlık, şeref verdiniz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Nasıl olmuş?
Vallahi ilk başta bir soru işareti vardı ilk gelirken. Geldik gördük.
Nasıl oldu?
Söyleyecek laf yok.
Beğendin mi? Beğenmedin mi?
Mükemmel abi. Sizin harika. Böyle zaten işçilik, simetri mükemmel. Denecek laf yok. Sesini de bu kadar beklemiyordum, ne yalan söyleyeyim. Çok iyi olmuş yani. Emeğinize sağlık.
Allah güzel günlerde kullanmayı nasip etsin. Abi sen ne diyorsun?
Elinize sağlık. Vallahi gerçekten hani biraz abartı istiyordu aslında biraderim. Ama bir tık aşağısı istemesine rağmen yine de bayağı mem-
Sen
Mükemmel zaten.
memnun oldum.
beğendin mi abi?
Ben de beğendim tabii ki. Bayağı güzel sesi de sesi de güzel.
Beğendiyseniz Allah kaza bela vermesin. Güzel günlerde kullanın inşallah.
Yüreğinize sağlık.
Elinize sağlık. Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar iki güzel kardeşimizle güzel projemizin sonuna geldik. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.